Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oscar Çöller'de yeni bölümünü yayınlıyorum. Bu yeni bölümde epey eğleneceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Oscar Çöllerde Vahşi Mısır. Buralarda mutlaka bir şeyler olmalı. Bunu at. Bunu da at. Şunları da at. Hah, al yavuç. Ha, ağzıma da gitti diyeceğim. Lan o dişlerim gitti. Oscar. Bu çok sert. Ha, bunu doğrayabilirim. Hadi. Ha? Ha, şimdi vuracağım. Aa, bu da gitti. Ha? Oh! Kafam. Ah! Aa, yüzüm. Ha, ha, şu kayayı kullanabilirim. Hadi. Hadi. Ah, ah, ah. Bir kontrol edeyim. Ah, ah, ah. Havuçtan keseceğim nerede? Ha, deneme zamanı. Son gayette hadi. Düşüyor. Ha, güle güle havuç. Ne? Yok artık. Ha, yeter be. Ha? Eyvah. Güle güle. Ah, canım acıdı. Ha? Aa, okulu kamyona kaçıyor. Ha. Ha, o kesilecek. Ha. Şimdi şurada izleyelim. Hadi bakalım. Geliyor. Güle güle havuç. Ay. Hadi ama. Ha? Ay. Aa! Mısır! Evet! Mısırım! Geliyorum! Ha? Oscar? Oscar? Onu almam gerekecek. Onu müsaadenle benim almam gerek. Hayır benim. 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 Ver bakayım. O benim. O zaman sana buradan bir şey vereceğim. Bak. Bak sana havuç buldum. Bak. Havuç mu? Bakayım. Iğrenç. Lütfen. Hızlı değişelim o zaman. Hop işte. Bu benim oldu. Hı? <laughs> Bu gerçekten eğlenceli. Dişlerim yapmışsın burada. Dişlerim biraz çürümüş olabilir. Hı? Anne! Hı? Eyvah! Bir dakika yok! Yakalandık. Oh! Bakalım. Ha, bu sırada. Ha! Ay yakaladı. Hı, görürsün sen. Hop. Bakalım. Ha? Yakaladım. Hop. Ha, yakaladım benim. Ha, yakaladım seni.
Hey, o benim. Ay. Ay. Hey, bırak onu, bırakmam. Bunu senin. Eyvah. Hayır. Güle güle abone olun. Oh! Ah! Oh! Oh, canım canım. Bu ah! Ah! Ha? Oscar iyi misin? Yufka gibiyim. O zaman benim. Güle güle. Ha? Ona göstereceğim. Eyvah insanlar. Hadi. Kaç kaç. Ha? Ne yapacağım bakayım? Geliyorlar. Kaç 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 olayım. Hemen şuraya. Hop. Hızlıdan da yapacağım sizi. Ay boğazım. Ay, yakaladım. Oscar geldi. Ay boğazım. Oscar buradan çabuk çabuk. Evet tamam. Aa, kurtaracağım. Sanırım dersi geldik. Ah, ah, ah. Ah, merhaba. Oscar, ne yapıyorsun sen orada? Bak. Evet, yapsanız. Git buradan Poppy. Parti. Aa, çıkamıyorum, yardım edin. Ay. Kaçtım. Açtım, kurtar beni. Güle güle. Yazıklar olsun sana. Dur sana yazıklar. Ben seni sana bakalım, seni kurtardım. Buyurun. Ha, ben kurtaracağım. Gülerim. Yakaladım. Yok. Şu an çok hızlıyım aşkım. Ha, kurtarım. Ha, nasıl? Hadi gidelim. Evet. Hadi gidelim. Gidelim. Aa, nasıl gitti? Hemen alacağım. Ha? Gidelim. Ha. Evet, çorbamız hazır olacak. Çok lezzetli görünüyor. Hemen karıştıralım. Hadi bakalım, burada bekle. Havuç, bu tamam. Evet, çok lezzetli olacak. Şimdi sırada biber var. Nasıl almalıyım? Ha, şimdi yoldan başlayacağım. Ha? Ha, Oscar orada. Tabaklarla gireceğim. Ha, tamam mı? Önceki bölümde de yapmıştım bunu. Hadi bakalım. Bitti zamanı. Oo, çok ilginç. Ya böyle güzel yapılıyor. Biz bunları bekleyelim. İşte bu kadar. Ha, lütfen izlemeye devam. Oo, ha? Evet, şimdi şunu bekleyelim. Hı? Aa, mutfak. Ha? Oscar nerede oturdu? Çok geldi. Ha, kim Osman? Al. Oo, futbol. Kim attı onu? Neyse, oturmaya devam edeyim. Aa, kim? Mutfak nereye gitti? Ha, şimdi onu alacağım. Ha, şimdi şuradan geçelim. Ha, bu burada doğuyor. Evet, şimdi şöyle güzelce doğrayalım. Ha, bu orada. Şimdi bir dakika doğrayalım. Orada. Ay! Ha, kimse yokmuş. Sonra ben devam edeyim o zaman. Evet, şimdi hızlı burada market. Bize bu suyu alalım. Evet, ha? Ha, kim attı onu? Oley, savaşta beni kurtardı. Al sana. Asla.
Al bakalım, al sana. Yürü git, bana maske. Ha, bunu alalım. Okey. Eyvah. Olamaz. Yok. Haha, aldım. Güle güle. Ha, gördün sen. Aşkım şimdi yedim seni. Ha? Ya ben bir şey istiyordum ama sana. Çok teşekkür ederim anne. Ne burada bu? Aa, çok tatlılar. Aa, ha? <laughs> Güle güle. Cake. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada bu yeni bölümü beğendiyseniz yorumlara yazın. Hoşçakalın.